Bak şu kadar bekliyoruz daha. Üçüncü sıra oldu. Gene de yok, gene de yok. Hani çektim göndereyim dedim. Oldu mu? Herkese hayırlı geceler diyeyim. Allah'a emanet olun.
Evet, ben Mesut Yiğit Recklinghausen'dan. Dün saat 11.45'te yola çıktım Recklinghausen'dan. Her şey güzel geldi. Dinlendim, dinlendim. Yolda mola verdim birkaç sefer. Şu anda da Sırp çıkışında bekliyoruz. Saat 16.04'te geldik. Önümüzde birkaç motor var. Bir araba var. Sağ taraf güzel ilerliyor. Bizimki motorların yüzünden mi fazla bekletiliyor bilmiyorum. Ama şimdilik gölgede bekliyoruz. Sıcakta kalmıyor. Biraz da Bulgar girişinde çekerim. Size bilgi ederim. Şimdilik bütün vatandaşlara hayırlı yolculuk. Sırp gümrüğünden çıkmış bulunuyoruz. Bulgaristan gümrüğüne girmek üzereyiz. Önümüzde aşağı yukarı 10-15 araba var. Bakalım burası ne kadar sürecek. Burası 20 dakika sürdü. Başka bilgiyi sonradan ilave ederim. Hayırlı yolculuklar. Evet. Şu anda aşağı yukarı 30 metre ilerledik. Yarım saatte Bulgar gümrüğünde bekleme yapıyoruz. Önümüzde birkaç araba var. Nesine bakıyorlar bilmiyorum. Pasaportun aslında geçiyor. Bunlar Avrupa'da olduğu için böyle eziyete yapıyorlar. Bana bir zamanlar demişlerdi. Biz 400 sene bekledik. Sen 4 saat beklesen ne olur diye. Aynısını işlem yapıyorlar. Bekliyoruz işte. Bakalım öbür taraf nasıl bilmiyorum. Göreceğiz. Yan yana duruyorduk bir arkadaşımdan. O da Balıkesirli. O arkada kaldı. 7-8 araba arkada kaldı. Onun sıra hiç çalışmıyor. Zor çalışıyor. Bizimki öyle böyle çalışıyor. İdare ediyor. Size görüntü alayım.
Evet arkadaşlar. Yaklaşık bir saat sonra çıkabildik. Vinyetimi aldım. 8 euro para verdim. Otomatikten yapılıyor ama uğraşmak istemedim. Şimdi yoluma devam edeceğim. Bakalım neyle karşılaşacağız. Size iyi günler. Hayırlı yolculuk. Evet arkadaşlar, kötü yolları şimdilik geçtim. Otobandayım şimdi. Sofya'ya doğru. Yollar kaymak gibi. Ama hız sınırı vardır. Onlara dikkat etmek lazım. Bir de burada para cezası vermeyeyim. Yollar iyi. Hiçbir şey diyecek yok. Kötü yollar birkaç kilometre var. Ama ağır gittin mi hiçbir şey olmaz. İyi günler.
Nach 400 Metern rechts abbiegen und der D100 folgen.
En sağdakini alayım mı?
Budapeşte'den bir 50-60 kilometre sonra yol tadilatı var.
Evet arkadaşlar. Gümrüğe gelmiş bulunuyor. Gördüğünüz gibi şu anda boş sayılır.
Nach 400 Metern bitte wenden.
Bulgaristan'a girmek de çok. Bulgaristan çıkmak isteyen daha az gibi geldi bana. Burada iki sıra var. Biri bu yana giren. Ehliyet.
Konuşabilirsin.
Evet arkadaşlar. Türkiye gibi gözükmek üzere. Ben burayı çektikten sonra size kolay gelsin. Allah hayırlı yolculuk etsin. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.